Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Bir dönemi bitirdik. Önemli bir ara tatil var elimizde ve gerçekten her sınıf seviyesi için çok önemli. Bu ara tatilde neler yapmalıyız, nasıl değerlendirmeliyiz, ne kadar dinlenmeli, ne kadar çalışmalıyız? Hadi gelin sınıf sınıf konuşalım. Hangi sınıftaysan şu aşağıdaki menüden seçip ilerleme çubuğundan onu izleyebilirsin. on ikilerle başlayalım. Sevgili on ikiler, sevgili arkadaşlarım, sevgili sınav grubum, evet mental olarak çok yoruldunuz. Sizi anlıyorum. Ancak şimdi dinlenmenin vakti değil. Şimdi koşmanın vakti. Ara tatil dinlenmek için seçebileceğin en kötü zaman. Haziran'ı bekle. Haziran bir geçsin. Şu Haziran'ı bir atlatalım. İnan ki ikinci dönem çok hızlı geçecek. Bak ikinci dönem çok hızlı geçecek. Buna hazır olmalısın. Bu ara tatil bu hıza hazırlanman için son zamanın. Ara tatil bitecek. M S Ö başvuruları bitti. Bir ay sonra hemen M S Ö başlayacak. O arada T Y T A Y T başvuruları. T Y T A Y T başvurularını yaptın. M S Ö'ye girdin. M S Ö çıktı. M S Ö sonuçları geldi. Ramazan bayramı. Bayramdan çıktın. Mezuniyet geliyor. Mezuniyet balosu. Arkadaşlarla ayrılma. Andaç yazma. Y K S yaklaştık. Kurban bayramı tak. Sınava girdin. Ve gerçekten bu böyle hızlı geçiyor. Biz bu işi uzun yıllardır yapıyoruz. Bizim camiada dönem ne zaman biter biliyor musun? Sezon. Sezon ne zaman biter biliyor musun? Haziran'da değil, ara tatilde. Çünkü ara tatilden sonrası çok hızlı akar. Çok hızlı bir şekilde geçer. Bu ara tatilde artık yapabileceğimizi yapmalıyız. Ne yapacağız? Bir, ara tatilde T Y T ile ilişkini kısıtlayacaksın artık. T Y T ile ilişkini minimuma indirecek hazırlıkları yapacaksın. Konu eksiğin varsa konu eksiğini çalış. Konularını bitir artık. Artık T Y T'yi hayatından uzaklaştır. T Y T ara tatilden sonra, mümkünse ara tatilde de günlük çalışmanın yüzde yirmisini geçmemeli. yüzde yirmi bandına çekmeliyiz. Ne yapacağız biz T Y T'den? Genel deneme yapacaksın. Genel deneme analizi yapacaksın. Bu analizdeki eksik konularını bir sonraki genel denemeye kadar bitireceksin. Branş denemesi yapacaksın. Branş denemesinin analizini yapacaksın. Bu analizde çıkan eksik konularını bir sonraki branş denemesine kadar bitireceksin. Bu. Ve bu günlük yüzde yirmini geçmeyecek. T Y T rutinin devam edecek. T Y T'yi bırakmayacaksın. Paragraf rutini devam, problem rutini devam, deneme analizi rutini devam ama bu günlük çalışma düzeninin yüzde yirmisini geçmemesi lazım. Artık A Y T. Artık A Y T. Bak T Y T ilerledikçe yavaşlayan, ilerledikçe yavaşlayan bir sınavdır. T Y T'nin artık yavaşlayan kısmına geldik. Hızlı bir şekilde ilerledik ama artık yavaş ilerleyeceğiz. Bu saatten sonra günlük on saat çalışmayla günlük iki saat çalışma senin netinde çok çok bariz fark ettirmeyecek. Her ikisi de eninde sonunda arttıracak. Yani yüz netlerde misin? Günlük on saat çalışsan da üç ay sonra bunu maksimum yüz on yapacaksın. Atıyorum kafadan. Günlük iki saat çalışsan da o yüz on değil yüz dokuz olacak. elli nette misin ya? elli nette ol. Şu an sen Haziran'a kadar T Y T çalışsan bu elli atıyorum kafadan bak yetmişe çıkacaksa on saat çalışmayla. iki saat çalıştığında da altmış sekize çıkacak, altmış beşe çıkacak. Yani artık T Y T'nin yavaşlayan kısmına geldin. T Y T'ye çok çalışman T Y T'ye az çalışmandan çok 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 fazla arttırmayacak. O yüzden onu bir standarda indir ve seni asıl ilerletecek olan sınava bak, A Y T'ye. Artık A Y T'ye çok vaktimizi ayırmak zorundayız. Bu tatilde ne yapacaksın? Bir, A Y T'den şu ana kadar dersinde, özel dersinde, takip ediyorsan YouTube kanalında işlenip de eksik olan konularını bitirmelisin. Bir, bunlar bitmeli. A Y T bir bilgi sınavı. Burada hiçbir bilgi eksiğin kalmamalı. Takip ettiğin plan neyse, takip ettiğin program neyse, takip ettiğin öğretmen kimse, o öğretmenin programında şu ana kadar yapılan ve senin eksik olduğun yerleri tamamlamalısın. Organik kimyaya başlamadıysan organik kimyaya başlamalı ve minimum hidrokarbonları bitirmelisin artık. Artık bu ara tatil sonunda bitmeli. İşte atıyorum on ikinci sınıf okulda türevden nereye geldilerse, limitten nereye geldilerse, fizikten nereye geldilerse oraya kadar bitirmelisin. Soru bankalarınla beraber bitirmelisin. O konularda profesyonelleşmelisin. Eğer buraya kadar geldiysen minimum okulun bir konu ilerisine geçmelisin. Çünkü dediğim gibi ikinci dönem çok hızlı akacak. Bu hıza kendimizi alıştırmamız lazım. Bu hıza kendimizi alıştırmamız lazım. Bu ara tatil bunu yapabileceğimiz en önemli fırsat. Bu ara tatil bunu yapacağımız en önemli fırsat. O zaman ara tatilde bir, T Y T'yi bir standarda oluşturuyoruz. Branş denemesi çözüyoruz. Hocam kaç tane çözeyim? Bak, bir branş denemesiyle ikinci branş denemesi arasında o eksiklerini gidereceğin kadar fırsat olsun. Branş denemesini çözdün, analizini yaptın, eksiklerini giderdin. Günlük yüzde yirmiye geçmeyecek şekilde bir program hazırladın. Bu üç gün sürdü. üç gün sonra ikinci branş denemesi at. Bu yedi gün mü sürdü? yedi gün sonra. on gün mü sürdü? on gün sonra. Yani standart bir şey olmasına gerek yok. Herkes kendine özel bir takvim çıkarabilir. Genel deneme çözdün, analizini yaptın, eksiklerini çıkardın. Bir sonraki genel denemeye kadar o eksiklerini bitir. Günlük yüzde yirmini geçmeyecek şekilde. T Y T bu standartta gidecek. A Y T'de ne yaptık? A Y T'de geçmişleri toparladık. Eksiklerimizi giderdik çünkü bu eksikleri giderecek başka vaktimiz olmayacak. Takip ettiğimiz programa göre, takip ettiğimiz programa göre öğretmen neredeyse oraya kadar olan bütün eksiklerini giderdin. Eğer bunu yaparsan, eğer bunu yaparsan ikinci dönem geldiğinde sen aynı akışta, aynı tempoyla sınava hazırlık grubuyla öğretmenlerinle beraber akıp gidebilirsin. Ama diğer türlü onlar akarken sen geride kalırsın. Onlar akarken sen geride kalırsın ve aradaki fark açılır.
Ara tatilde çalışma disiplinini, çalışma saatini, çalışma konsantreni arttıracak çalışmalar da yapmalısın. Bu nasıl olacak? Uzun periyotlarda ders çalışarak. Hayatından shortsları, reelsleri, Instagram'ı çıkar. Dikkatini kısa süreye alıştıracak her şeyi çıkar. Sınav kısa sürede bir dikkat istemiyor. Sınav yüz altmış beş dakika boyunca dikkatli olmanı istiyor. O yüzden ara tatilde yaptığın çalışmalarda ders seansların minimum iki saat olsun. iki saatten önce yerinden kalkma. Çünkü sınavda kalkamayacaksın. Buna evde ne kadar iyi alışırsan sınavda da o kadar yüksek performans göstereceksin. Sınavda yoruluyorsun. Uzun paragraflar olunca okuyasın gelmiyor. Çünkü evde bunu hiç yapmadın. Artık bu alıştırmayı yapmanın zamanı geldi. Artık çalışma seanslarını iki saate çıkarmalısın. Bir dakikalık, bir buçuk dakikalık videolardan uzak durmalısın. Onlar her bir dakikada bir dikkatinin değişmesini istiyor. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz dikkatini iki saat boyunca koruyabilmek istiyoruz. Dikkat süreni uzatmak istiyoruz. Tıpkı kas antrenmanı gibi dikkat süresi de bir antrenmandır. Ne kadar uzun süre çalışırsan senin dikkat süren de o kadar uzar. Artık uçlu kalemleri bırakmalısın. Artık kurşun kalemle sınav yapmak, kurşun kalemle ders çalışmak zorundasın. Hocam var, tamam, zaman hızlı akacak. Alış artık. Sınava uçlu kalemle değil, kurşun kalemle gireceksin. Artık kurşun kalemle sınav yap. Yani artık biz bedeni olarak da, oturma olarak da, dikkat olarak da, motivasyon olarak da sınava hazır hale gelmeye başlamalıyız. Çünkü bu bir anda olmayacak, zorlanacaksın. İşte şimdiden bu tatilde bu zorlanma aşamalarını geç ki dönem içinde bunu rahatlıkla halledesin. O zaman ne yapıyorsun sınav arkadaşım? T Y T'yi bir standarda oturuyorsun. A Y T'den eksiklerini gideriyorsun. A Y T eksiğine göre araya branş denemesi ve tam deneme atıyorsun. Ve dönem başladığında, dönem başladığında öğretmenlerin, takip ettiğin kurum, takip ettiğin kişiler neredeyse onlarla beraber akmaya hazır hale geliyorsun. Anlaştık değil mi? Dinlenmek yok, pes etmek yok, bırakmak yok, az çalışmak yok. Bunu yapabilen, düzgün çalışabilen, çok çalışabilen, bu çok ve düzgün çalışmayı yüksek konsantreyle yapabilen bu sınavı kazanacak. Seneye ne yapmak istiyorsun onu düşün. Burada mı olmak istiyorsun? O masa başında aynı dersleri mi çalışmak istiyorsun? Üniversitede mi olmak istiyorsun? Bunu düşün. Bu tatil senin için üç aylık bir fırsat. Bak bu tatilde minimum bir buçuk iki aylık çalışma sergileyebilirsin. Bu tatil seni bir buçuk iki ay ileriye taşıyabilir. Geçmişteki bir buçuk iki aylık eksiklerini tamamlayabilir. Lütfen bu tatili boş geçirme. Lütfen bu tatili normal bir çalışmayla geçirme. Arkadaşlarınla lay lay, lay lay lom yapacağın ortamlara girme. Seni oyalayan insanlardan uzak dur lütfen.
Anlaştık değil mi? Eksik olduğum, anlatmadığım, unuttuğum nokta varsa, soracağınız yerler varsa yorumlara yazın. Yine oradan cevaplarız. Olmazsa bir günde soru cevap yayını açarız. Bir günde böyle bir sohbet ederiz. Ancak şu an istediğim genel çerçeve bu. Bu genel çerçeveyi sen kendi hayatına uydur. on birinci sınıflar, on birinci sınıflar, on birinci sınıflar. Arkadaşlar on bir özellikle sayısal için çok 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 önemli bir yıl. Çok önemli bir yıl. Sene başında da söylüyorum hep konuştuklarımı. on birde on bir kimyayı çok iyi öğrenin. on bir kimyayı çok iyi öğrenirsen on ikide çok rahat edeceksin kimya açısından. on bir kimyayı çok iyi öğrenirsen on birden on ikiye geçtiğin yaz T Y T'yi bitirebilirsin. Öncelikle kimya için T Y T adına hiçbir şey yapma. T Y T için bir şey yapmak istiyorsan sevgili on birinci sınıf öğrencim problem çalışabilirsin. Geometri çalışabilirsin, paragraf çalışabilirsin. Ancak bu üçü dışında T Y T adına bir şey yapma. T Y T adına bir şey yapmak istiyorsan, kimya adına mı dedim? T Y T adına. T Y T adına bir şey yapmak istiyorsan fizik çalışma, kimya çalışma, biyoloji çalışma. Paragraf çalış, problem çalış, geometri çalış, geri kalanlardan on bir çalış. Bu tatilde ne yapayım? Geçmiş konulardan profesyonel ol. Geçmiş konulardan profesyonel ol. Şu anda modern atom modeli, periyodik sistem, gazlar ve çözeltileri bitirmiş olman lazım. Okulunun nerede olduğu önemsiz. Bu dördünü en az bitirmiş olman lazım. Bazı okullar entalpiye geçti. Entalpiyi de bitiriyor. Yani entalpiyi de okulda bitirdiysen entalpiyi de üstüne ekle. Entalpi bitmediyse kimyanın modern atom modeli, periyodik sistem, gaz ve çözeltileri mutlaka bu tatilde bitir ve profesyonel ol. Eksik olduğun, düşük yaptığın, böyle içinin sinmediği neresi varsa onları hallet. Eğer gerçekten iyiysen bu konularda iki konu ileri giderebilirsin. Enerji ve hızı bitirebilirsin. Enerji ve hız iki konu. Daha fazla gitme. Daha fazla gitme. Kendine vakit ayır. on ikinci sınıf değilsin sen. Günlük çok çalışmana gerek yok. on birinci sınıf olarak günlük dört saat, beş saat, maksimum altı saat çalış. Daha fazlasını ayırma. Gez dolaş. Bu eksiklerini gider. Ha mutlaka çok eksiksen ve günlük bu altı saat değil on saat çalışıp bu eksiğini giderebilirsen on saate çıkar ama diyorum ya. Hani gez dolaş on ikide bu dinlenmelere ihtiyacın olacak. Ama günlük dört saatinde altına düşmeden on birinci sınıftan şu anki konularını tamamla. Fizik, kimya, biyolojiden T Y T'ye bakmana gerek yok. Fizik, kimya, biyolojiden bu konuları on bir sınıflarını çok profesyonel halledersen T Y T'de rahat edeceksin. Ancak vaktin varsa, eksiğin çok yoksa mattan problem, Türkçeden paragraf ve geometri T Y T'ye bakabilirsin. Bunlar seneye bizi çok oyalayacak çünkü. onuncu sınıf öğrencilerim.
onuncu sınıf sayısalın temeli. onuncu sınıfta sayısala geçmemiş olsak da onuncu sınıf kimya açısından özellikle sayısalın temeli. onuncu sınıfın ilk konuları yasalar, mol, tepkimeler ve hesaplamaların bitmiş olması gerekli. Okulda bitirmedilerse de sen bitir. Okulda karışımlara geçseler de boş ver, karışım kolay, bu dört konuya bak. Bu tatilde yasalar, mol, tepkime hesaplamalardan tekrar testleri çöz. Milli Eğitim'in kazanım testlerini indir. Milli Eğitim'in onuncu sınıf üç adım, onuncu sınıf dört dörtlük kitapları var, onları indir. Oradaki bu testlerin hepsini çöz, bitir. Bunlardan profesyonel ol. Bak bunları çok çok iyi öğren. İnan ki çok rahat edeceksin. Bundan sonraki konular bak bir şekilde gidiyor. Önemseme. Ara tatilde buna çalış. Dinlen, gez, arkadaşlarına dolaş, enerji at. Ancak günlük bir üç saat çalışsan zaten birinci dönemi tekrar edersin ya. Unutma, senden sonra sistem değişiyor. O sistemin ne olacağını şu an bilmiyoruz. Senin şu an bunları çok iyi öğrenip on ikinci sınıfta kazanacak şekilde bir hayat dizayn etmen gerekli. Mezuna kaldığında bu gördüğün müfredattan derse girmeyeceksin. Bu gördüğün müfredattan sınava girmeyeceksin. Mezuna kalmak senin için çok riskli. O yüzden mezuna kalmayacakmış şekilde dört senemizi, şey on, on bir, on iki, üç senemizi düzenleyelim. Anlaştık değil mi? Ve dokuzlar. Bebeklerimiz, küçük yavrularımız, yeni sistemin ilk kurbanları, <laughs> artık ilk şansları mı, ilk kurbanları mı bilmiyorum. Arkadaşlar bu sistemde nasıl bir sınav yapılacak bilmiyoruz. Ancak çok önemli konular görüyorsunuz. Bu gördüğünüz konular abilerinizin on birinci sınıfta gördüğü konular. Kimi dokuzda, kimi on birde ve hepsi çok önemli. Şu ana kadar gördüğün konuları tekrar et. Şu an en son neredeyiz? Bir bakıyorum ben yayınladığım, yayınladığım, yayınladığım takvime, yayınladığım dosyalara. Nerede? Kimya hayattır, atomun yapısı, periyodik tablo, etkileşimler. Etkileşimden maddeye yayınlamadım galiba. Onu da yayınlarım bu tatilde. Etkileşimden maddeye kadar, yani ikinci temanın ikinci bölümüne kadar katılar sıvıları çalışsan da çalışmasan da olur. Etkileşimden maddeye kadar olan bilimleri bitir, bölümleri bitir. Yani kimya hayattır, atomun yapısı, periyodik tablo, etkileşimler ve etkileşimden maddeye kısımlarını bitir. Bu kısımlardan hangilerini bitirmediysen, öğretmen istese de istemese de, öğretmen gelmiş olsa da olmasa da bunları bitir. Bunlardan en az iki soru bankasından soru çöz. Bunları anlaman için günde ne kadar çalışman gerekiyorsa çalış. Bu sınavın sana ne getireceğini bilmiyorsun. Bir defa notların yüksek olmalı. Bak bu notlar senin üniversiteye girmende kullanılma ihtimali çok yüksek. Milli Eğitim'in böyle bir sınav tasarlama ihtimali çok yüksek. O yüzden notlarımız yüksek olmalı. Bu konuları çok iyi öğrenmeliyiz ki bu konulardan çıkan bütün soruları çözebilelim. Şu ana kadar olan kısımları tekrar et. En az iki soru bankası çöz. Milli Eğitim'in yayınladığı kaynaklar vardır. O kaynaklardan sınavları, o kaynaklardan soruları al çöz. Yoksa git arkadaşlarından al, fotokopi çek paran yoksa. Paran varsa kitap al. Git. Ancak bu konulardan en az bir kitap, iki kitabı çöz kimya adına.
Diğer derslerden de bence bunu yap ki ikinci dönem başladığında birinci dönem öğrenilmiş olsun. Sınavı geçmek için çalışma. Önünde önemli bir üniversite sınavı engeli olacak ve sınav sistemi nasıl değişirse değişsin bir şekilde bu konulardan sorulacak bir şey bize. Başka şey karşımıza çıkmayacak. Anlaştık değil mi? O zaman, o zaman sizin söyleyeceğiniz, soracağınız şeyler varsa yorumlarda buluşalım. Yorumlardan anlatın bana. Ben de yorumlardan size cevap vereyim veya çok soru gelirse bir gün soru cevap yayını açalım. Orada oturup konuşalım. Anlaştık değil mi? Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.